Medine-i Münevvere'den Kuba Caddesi'nden selamünaleyküm. Şimdi Kuba Camisi'ne en yakın
Oturup kahve içebileceğiniz kafeleri gezeceğiz.
buralar şimdi kapalı. Teravihten sonra açılacak. Yatsı ezanı da okunuyor bir yandan. Böyle buradan alabileceğiniz hediyeler var. Bu caddede bir sürü kafe, bir sürü de küçücük yemek yerleri var, lokantalar. Yine içinde oturup yemeğinizi, kahvenizi içebilirsiniz. İleriden devam edeceğim. Şimdi dükkanlar başladı. Ben de videoya başladım. Burada böyle siz otururken çocuğunuz böyle on beş dakikası on beş riyale bisiklet kiralayıp binebilirsiniz. Yani bindirebilirsiniz. Harem tarafına yakında çok böyle e, oturup yemek yiyebileceğiniz yer yok. Böyle dönerler, dönerci var öyle. Yine de var da o taraflar biraz pahalı oluyor. Burada böyle lokanta var. Yine aynı böyle akülü araba kiralayabilirsiniz. on beş dakikası on beş riyaldir onun da. Barney's var burada. Çok güzel bir kahveci. Fiyatları on beş ile yirmi beş riyal arası. Sol tarafta market var. Da şimdiki yatsı vakti olduğu için kapalı. Birazdan hepsi açılır. Bunlara binip hareme gidebilirsiniz, golf arabalarına. Gidişi on riyal, dönüşü on riyal kişi başı. Böyle burada da bir kafe var. Burada cipsçi var. Rulo şeklinde patates cipsi yapıyor. O da baharatsızı beş riyal, baharatlısı sekiz riyal. Bu da uygun. Burada büyük bir kırtasiye, aman kırtasiye diyorum. Ee, eczane var. Şimdi çoğu yer kapandı. Yatsı vakti olduğu için. Burada Lino var, dondurmacı. Çok güzel dondurması bu. Evet. Kamet okunuyor.
Kahve. Böyle yol boyu burada bir sürü kahveci var. Hareme yakın yerde daha çok hediyelikçiler var. Kahve fiyatları on beş ila yirmi riyal arası demiştim. İki katlı, teraslı kafeler. Künefeci var burada bir tane. Böyle. Burada yine burgerci var.
استووا واعتدلوا، قاموا في مكان، ثم الصف الأول فالأول، استووا واعتدلوا. الله أكبر.
Burada oturup çayınızı içebilirsiniz. Burası sadece çaycı. Burası wafflecı. Bubble waffle. Waffle'ını yedim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن
Tadı çok kötü. Yani şekersiz. Meyvesini çok az koyuyorlar. Tek çeşit meyve var zaten.
إياك نعبد وإياك
Çilek var. Üstüne lotus, Oreo.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Bir de istediğiniz bisküvitlerden koyuyor. Burada çay beş riyal. Çok güzel çayı. Kahvesi de var. Arap kahvesi. Böyle burada oturup çayınızı içebilirsiniz. Burada Kippa var. Buranın da kahveleri çok güzel. Bir yanında kırk dört X diye bir kahveci var.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Artık Kuba'ya vardık. Bu videomda böyleydi. Haremden çıktığınızda Ravza'nın en sağ üst köşesinde, yani kıbleye doğru en sağ üst köşesinde
إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها يومئذ وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
yol var. Oradan buraya yürüyerek gelebilirsiniz. Yarım saatte kırk beş dakikada yürüyebilirsiniz. Dönerken golf arabasına binebilirsiniz. on riyal kişi başı dediğim gibi. Bütün videomda diyorum.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Şöyle, şöyle bitirelim.